Merhaba arkadaşlar. Bugünkü video konumuz motor sıcaklığının teyp ekranına aktarması ile ilgili. Şimdi bu işlemi buradaki modülle yapıyoruz. Şu modül. Bu modül OBD portuna bağlanıyor. Özel bir yazılımla yapılan bir modül. Big modül değil yalnız bu. Big modül farklı bir modül. Bunun görevi aynanın altındaki sıcaklık sensörünü, dış sıcaklığını ekrana gösterir. Bir de motor sıcaklığını ekrana gösteriyor. Açalım kontağımızı.
Start recording video.
Evet, buraya geldi. Yaklaşık 7-8 saniye motor sıcaklığını gösteriyor. Daha sonra dış hava sıcaklığını gösteriyor burada. Şu anki motor sıcaklığı. Malum bu araçta hararet göstergesi yok. Kapalı özelliklerden açılır ama 2017 model belirli bir üretimden sonrasını destekliyor. Ya da özel bir yazılımla buraya hararet göstergesini ekleyebiliyorlar. Bunu da yapan biri bildiğim kadarıyla yok. Güzel oldu. En azından yazın sıcak havalarda falan buradan sıcaklığı takip edebiliriz. Modülümüz de bu şekilde. Yaptırmak isteyen olursa benimle iletişime geçebilir. Yardımcı olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.